Ebu Vakıd el-Leysi anlatıyor. Bir gün mescitte Peygamber Efendimizin huzurunda bulunuyorduk. O esnada kapıda üç kişi göründü. Biri içeri girmeden gitti. Diğer ikisi ise içeri girip Resul-i Ekrem'in yanına kadar geldiler. İçlerinden birisi halkada gördüğü bir boşluğa oturuverdi. Diğeri ise yer kalmadığı için ve kimseyi de rahatsız etmemek düşüncesiyle halkanın hemen arkasına oturuverdi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem sohbetinin bir yerinde şöyle buyurdular. Size şu üç kişinin halini anlatayım mı? Halkaya oturan Allah Teala'ya sığındı. Allah da onu himayesine aldı. Allah'ım bana bir yer nasip et burada dedi. O da içeri girdi ve boş bulduğu yere oturdu. İkincisine gelince o kimse Allah'tan haya etti. Edebe sarıldı. Allah Teala da o kulundan haya etti. Onu azabından emin kıldı. Hani kimseyi rahatsız etmeyeyim diye kapı eşiğine oturuverdi. Kapı eşiği demeyelim ama kenara oturuverdi diyelim. Çünkü bazen kapıyı kapatmak da doğru olmuyor. İçeri girmeyen diğerine gelince o bu meclisten yüz çevirdi. Allah da ondan yüz çevirdi. Allah muhafaza buyursun. Bakınız yani ne kadar hem bir müjde tarafı var hem de tehdit tarafı var. Cenab-ı Hak yüz çevirenden yüz çeviriyor. Yani özellikle ilim meclislerinden, iman meclislerinden, zikir meclislerinden yüz çevirmemeli. Gerekiyorsa kapının dışında bile oturmalı, eşikte bile oturmalı. Efendim, buraya inen rahmetten istifade ederiz demeli. Çekip gitmek ya da geldiniz, kendinize biraz makam belki hissediyorsunuz, kendinizin bir konumu var. Size kimse de istediğiniz konumu vermedi, yer vermedi, itibar etmedi. Canınız sıkıldı, çektiniz, gittiniz. Ama bu çekip gitmek sadece o meclisten mahrumiyetle sonuçlanmıyor. Allah muhafaza buyursun. Cenab-ı Hak da ondan yüz çevirdi buyuruluyor. Ne kadar ağır bir tehdit var. Dikkat etmeli. Özellikle Allah'ın ayetlerinin okunduğu, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in hadislerinin okunduğu, hakikat ehlinin, ilim ehlinin, irfan ehlinin efendim o meclislerinden çekip gitmek, yüz çevirmek gerçekten tehlikeli bir sonuca götürebilir insanı. Allah muhafaza buyursun.